Valladım artık. Dibinde dibine girdim, çıktım, yaladım, yuttum, bir şeyler oldu. Sürünüyordum, şimdi toprağın içine doğru gidiyorum herhalde, ben bilmiyorum. Sinir ve stres beni ele geçirmiş durum. İçinde neler yaptığımı bilmiyorum. Eşofmanımın altına kilot bile giyeyim. Tamamıyla bıraktım, saldım, ne olursa olsun. Baktım düzelecek gibi değil. Çabaladıkça dibe batan ilk insan ben olabilirim. Heykelimi dik. Ve altımda kilot olmaz. Kilot alacak param yoksa almayayım ben kilosuz gibi. Pişik oluyor, sürekli pudra kullanmak zorunda. O yüzden belden altım bembeyaz, belden üstüm simsiyah. Takım tutmadığım halde Beşiktaş'ın logosunu oluştu. Böyle hayat olmaz olsun. Lanet olsun böyle hayat. Benim herkes hayat hikayesini yazsın dedi. Bomboş kağıdı götürdüm bıraktım hocanın önüne. Bu ne dedi? Vallahi benim yaşadığım bir hayat yok dedi. on iki on üç senedir sigara, on bir yaşında cuvaraya başladı. Kadar kalabalığız ki evin içinde tanımadığım adamlar. Rusya'dan evin içinde adam vardı. Annem bizi öyle bir döverdi ki sinirden ellerinin üstünde yürü. İçine cin girdi sana gideyini kim hocalık yapıyorsa herkes çağırıydı, çarpısıydı, Bermuda şeytan üçgeniydi. Evin içinde sevgi uçuşmuyordu. Satırlar uçuşuyordu. Okula başladığım gün elime kalem kitap vermedim. Bana satır bile letiyordu ya. Lan versin kuaföre tıraş olma gel ben seni satırdan tıraş. Hayat hikayem var benim ya. Lanet olsun böyle hayat hikayesi. Lanet olsun böyle yaşam. Lanet olsun böyle hayata. Sesimiz de güzel değil ki türkü çığ. beş yaşındayım. Kafam vücuduma ait. Kafamdan büyük, kafam vücudumdan küçük. Orantısız bir şey. Çok sıkıldım.